Merhaba, ben Mehmet Sungur. Ketonya YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tarifini çok beğendiğim, YouTube'da gördüğüm değişik bir patlıcan kızartmasını yine ketojenik hale getirdim. Tarifin orijinalini buraya bırakıyorum. Benim yorumsa şimdi. Şimdi tarifin orijinalinde patates var, un var. Patates ve un ketojenik beslenmede yok. Yine tarifin orijinalinde kıyma vardı ama ben bugün elimdeki dönerlerle yapacağım. Dönerleri de ince bir şekilde böyle hafif bir diş diş olacak şekilde biraz zırhtan geçirdim. Onlar şurada dursunlar. Patlıcanlar. Patlıcanlarımızı böyle ufak ufak yuvarlak bir şekilde kesiyoruz. Ve siyah acı suyunu bırakması için biraz tuzlu suda beklettik. Şimdi bunları kağıdımızın üzerine alıp biraz kurutalım. Onlar da şöyle kenarda beklesinler. Şimdi ben bu yemekleri beğeniyorum. Ve dedim ya size, ketojenik beslenmenin artık sürdürülebilir hale gelmesi, ben bu yemeği nasıl ketojenik hale getiririm dediğiniz anda başlıyor. O yüzden siz de YouTube'da beğendiğiniz tarifler olursa bu tarifleri nasıl ketojenik hale getireceğinizi düşünerek işe başlayabilirsiniz. Tabii burada benim kanalı izleyerek de yapabilirsiniz. Patatesin yerine ne kullanacağız? Kereviz. Evet, kereviz kızartmasını denediniz mi hiç? Kerevizleri patates gibi böyle kestikten sonra yağda güzel bir şekilde kızartabilirsiniz. Bu da size bir alternatif olsun. Şöyle bir cam kabımız var. Soğanlarımızı doğruyoruz. Soğanları doğradık. Bu arada yine size ben ölçü vermiyorum. Çünkü ben bunu bugün tek bir patlıcandan yaptım. Siz daha fazla patlıcandan yapacaksanız ona göre malzemenizi arttıracaksınız. Burada da yaklaşık olarak iki yüz elli gram kadar e, kıyma, daha doğrusu iki yüz elli gram kadar döner var. Bunun tamamını kullanmayabilirim ama bu bir kenarda dursun. Tarifin orijinalinde yarım patates kullanılmıştı. Ben de aşağı yukarı yarım patatese denk gelecek kerevizi rendeliyorum. Kereviz patates yerine kullanılabilecek en güzel alternatiftir. Tabii bir de rendelerken etrafı dağıtması gibi de bir özelliği vardır maalesef. Kerevizleri de rendeledik. Onları da harcımızın içerisine atıyoruz. Bu arada kerevizin karbonhidrat oranı yedi nokta ikidir. Evet, biraz görece yüksektir ama içerdiği mineraller ve vitaminlerle kereviz özellikle de iyi bir lif kaynağı olmasıyla çok önemlidir arkadaşlar. Ketojenik beslenmede proteini orta düzey aldığımız için protein konusunda o kadar da kısıtlayıcı olmamız gerekmiyor. Tamam, şimdi geldik yumurtalara. Ben burada iki tane yumurta kullanıyorum. Tarifin orijinalinde üç tane yumurta var. Ben yine kızartmalarda tercih ettiğim fındık ununu kullanıyorum.
Burada aşağı yukarı iki çorba kaşığına yakın fındık unu kullandım. Gördüğünüz gibi artık öyle kaşık maşık yok. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi şunu yapıyoruz. Zaten işin ilginç tarafı da burada. Tarifi de bu yüzden sevdim. Patlıcanlarımızın içini, bakın çok ince değil, çok da kalın değil. Kenarlarında bir duvar bırakacak kadar patlıcanların içini alıyoruz. Ne yapacağız? Harca katacağız. Evet. Bildiniz. Bugünkü çekimi telefonla yaptım. Çünkü kameranın bazı ayarlarıyla oynamam gerekiyor. En son videomda maalesef netleme ayarı otomatikte kaldığı için fazlasıyla sıkıntı yaratmış. O yüzden şimdi o netleme ayarlarıyla biraz uğraşıp size yine güzel videoları kameradan çekeceğim. Ama şu anda telefondan da çok kötü olduğunu sanmıyorum. Dediğim gibi öyle şatafatlı videolar hazırlayabilecek teknik imkanlarımız henüz yok. Biraz tanınırsak belki ileride bir şeyler yaparız, bilemiyorum. Şimdi içine, buradaki içimize küçük küçük atıyoruz. Şimdi sırada ne var? Baharatlar, kırmızı biber. Bunu çocuklarınıza yapacaksanız kırmızı biberi siz daha sonra kendi istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Biraz sarımsak, granül sarımsak. Biraz mı dedim? Ben sarımsağı az kullanmayı beceremiyorum. Biraz kimyon ve tuz. Şimdi yine iş şefin elinde. Harcın çok sulu olmaması lazım. Çok da katı olmaması lazım. Evet. Ben yemekleri koklamayı seviyorum. Evet, zeytinyağımızı tavamıza koyduk. Zeytinyağı daima sızma olarak kullanın. Ketojenik beslenmede Riviera veya bu tarz işlenmiş zeytinyağlar yoktur. Sızma ne kadar koyu, ne kadar zeytin tadı var, o kadar iyi, o kadar faydalı. Bir şeyi rafine ettiğiniz andan itibaren geçmiş olsun. Yağ konusunda da size daha önce zeytinyağının yüz yetmiş dereceye kadar dayandığını ama yüz yetmiş dereceye geçmemesi gerektiğini söyledim. Evet, ısınmaya başladı. Bu arada bunun bir patlıcan kızartması kadar yoğun yağda kızarmadığını göreceksiniz. Hemen harçları da. Evet, harçları koyarken biraz dışarı taşabilir. Onları hemen sahanın içerisine alın.
Ve evet, gayet güzel oldular. Ve nefis kokuyorlar. Tarif bitti sandınız değil mi? Hayır. Çünkü bizde hiçbir şey israf edilmez. Ve harcın geri kalanı. Tarifin orijinalinde de bu harç daha sonra bu şekilde omlet olarak yapıldı. Ben de bunu yapan kişiyi tebrik ediyorum. Çünkü israf haramdır. Bu harcın geri kalanını, ki tarifin orijinalinde bunu omlet olarak yapmıştı ama ben burada normal un ve yumurtayı biraz daha az kullandığım için, normal un kullanmadığım ve yumurtayı daha az kullandığım için bu harcı böyle bir yan yemek olarak patlıcanların yanına koyacağım. Geldik şimdi tadım kısmına. Şöyle iki tane, bir tanesinde malzemesini bol olarak şey yaptım, aldım. Görüntü şahane. Kokuya geliyoruz. Size şöyle söyleyeyim. İlginç bir şekilde mücver kokusu geliyor. Evet, yani içine sanki kabak koymuşum gibi geldi. Bilemiyorum. Tadına bakalım şimdi. Hmm. Hmm. Şöyle söyleyeyim. Tabii patlıcan ana lezzet burada. Fakat yeşil soğanın verdiği o güzel bir aroma, bununla beraber tabii baharatlar ve döner. Evet, döner çok ilginç oldu. Sonuçta et ve patlıcan birbirine çok yakışıyor. Bu ilginç kızartmayı denemenizi tavsiye ederim. Bu videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda size önerilen videoları izlemeyi de unutmayın. Instagram Ketonya Master hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Çünkü size oradan her gün yeni bilgiler veriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.